Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Günün 3. videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi 76 kupa yaptım ve tam 35.000 kupa oldum. Onun gizemli hediyesini alacağım ama ondan önce şu 100 kredimizi alalım. 100 altınımızı alalım. Ve gördüğünüz üzere bunu da açalım. Efsanevi, efsanevi. Basıyorum arkadaşlar, ne çıktı lütfen? Pearl Brock çıktı. Brock sahilde ya. Neyse iyi. Kostüm çıktı yani, karakter Pearl çıksa daha çok sevinirdim. Gizemliyi alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gizemliye bastık. Bismillahirrahmanirrahim. Piper Rozet çıktı ya. Hayaller, umutlar çöp oldu arkadaşlar. En çok kupa yükseltemiyoruz be. Neyse bir aksesuar. Şunu bir neyse aksesuar almayayım ya. Yükselttikten sonra alırım. Evet arkadaşlar, bir şey kaldı. Şunu yapsam düşman yok eti, maç kazanı yapsam bugünlük bunlar yeter arkadaşlar da. Bu video da kısa olacak arkadaşlar. Bu ama arkadaşlar var ya, herkes LARRY LAWRİE ya. Vallahi moralim bozuldu. Şuraya bak ya, LARRY LAWRİE. Bu ne ya? Arkadaşlar lütfen kasmayın. Mesela ben öyle yapacağım. Bunu video için girdim. İnşallah eksi yemem. Video için girdim. Yoksa ben LARRY LAWRİE kasmıyorum. Bir gireyim dedim. Botlar çıkıyorum dedim. Botlar çıktı. Bir iki el botlarla oynadım. Şu adamı görünmeden. Hem seviyemiz daha az arkadaşlar. O yüzden pusuyorum. Birinin canı azaldı mı ona sıkacağız da. Şuraya doğru. Koşu yoluna. Şöyle. Şimdi o bana sıkar hocam. O bana sıkmasın. Kazanma serim vardı arkadaşlar, 10 maç. 12 maç pardon. O da gitti. Allah. Hopu yuttuk arkadaşlar. Biraz pus. Düşman yok etmeye çalıştım da olmadı arkadaşlar ya. Hayat bitti. Şöyle bir tık sık. Lan bir tane mermi değse var ya. Bak şuraya şöyle bir sık. Değdi. Şimdi gel kardeşim gel. Ben iki kişiyim. Hocam o bana gelirse o leş bana gelsin ama. Hocam ama o leş bana gelsin ya. Bana saldırmayın lütfen. Şurada şöyle. Yes, bir görev bitti. Hocam maçı yenebilirsin. Yenebiliyorsan ne mutlu sana. Ama tek atacağım büyük ihtimalle. Kankama attım.
Aa, alıyordum ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Düşman yok et bitti, maç kazan bitti. İki görev 1000 jeton geliyor. Mükemmel bir şekilde 1020 jeton geldi. 5 kademe atladık. Onları da açıp videoyu sonlandırıyoruz. 100 kredimizi alalım. 10 elmasımızı alalım. Ve sarı hediyeler. Bakalım yine efsane yazacak. Ender, Ender, Ender. Destansı arkadaşlar. Ne oluyor? 100 kredi mükemmel, 537 oldu. Bir daha basıyoruz. Ender, Süper Ender. 100 altın. Ve sonuncu Ender. 50 altın. Mükemmel. Bakalım bunu yükseltebiliyor muyuz? Hayır. Tam 537 varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hem 35K olduk bu videoda. Olmuştum yani. Hem 35K olduk, hem Larry kastık, hem Brawl Pass kademe ilerledik, hem de efsanevi yazdı. Üstüne bir de gizemli star hediyesi açtık. Destansı star hediyesi açtık. Daha ne olsun arkadaşlar. Evet, video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.